Yeniden merhabalar arkadaşlar. Zamirlerle ilgili soru çözümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. <clears throat> Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zamir kullanılmıştır diyor. Bakın gençler, burada ne diyor? Zamir kullanılmıştır diyor. Adana'ya baktığımızda eğitim kafayı geliştirmektir, hafızayı doldurmak değil diyor. Burada var mı? Herhangi bir zamir kullanılmamış. Bursa'ya baktığımda insan öğrenmeyi bıraktığı gün yaşlanmaya başlar derken yine Bursa'da da herhangi bir zamir olduğunu görmüyoruz arkadaşlar. Ceyhan'a baktığımızda Allah'ım bana kitap dolu bir evle çiçek dolu bir bahçe nasip et diyor değil mi? Bak orada bana derken bu nedir? Aslında bendir. Yönelme halekini almış, bana olmuş değil mi? O zaman bu nedir? Bir kişi zamiridir. Cevabımız ne olacak? Ceyhan olacak. Evet, ikinci soruyla devam edelim. Aşağıdaki dizelerin hangisinde diğerlerinden farklı türde bir zamir kullanılmıştır? Yine ÖSYM'nin en çok sevdiği soru tarzlarından biridir. Farklı türde zamir demek. Mesela Adana'da kişi zamiri varsa Bursa'da, Ceyhan'da, Denizli'de işaret zamiri olacak. Yani 4 tanesi bir, bir tanesi farklı türde olacak. Adana'ya baktığımızda Orhan zamanından kalma bir duvar, onunla bir yaşta ihtiyar çınar diyor. Bak onunla derken burada ne var? Bir işaret zamiri var değil mi? Adana'da o zaman ne var? İşaret zamiri var. Bursa'ya baktığında sen akşamlar kadar büyülü derken sen nedir? Kişi zamiridir. Ceyhan'a baktığımızda derin sularından bu ayna her an sizden bir parıltı diyor. Bak sizden derken yine ne var sizden? Bir kişi zamiri. Hocam cevap çıktı. O zaman cevabımız ne? Adana. Yine biz Denizli Edirne'ye de bakalım. Bak Denizli'ye baktığında yalnız senin dediğinde yine senin derken ne var? Kişi zamiri var. Edirne'ye baktığımızda her akşam koynunda uyutur beni derken yine beni derken burada kişi zamirinin olduğunu göreceksiniz. Hangisi farklı? Adana ne var? Adana'da işaret zamiri var. Evet, üçüncü soruya bakalım. Kimi zamirler özne ile birlikte kullanılarak öznenin anlamını pekiştirir. Aşağıdakilerin hangisinde buna uygun bir örnek vardır diyor. Bak aslında soru senden ne istiyor? Diyor ki kişi zamiri ile dönüşlülük zamirini aynı anda kullan diyor. Bak ne diyor biliyor musun? Yani mesela biz bunu ders videolarında da bir önceki videoda çektiğimizde ne dedim ben size? Bakın dönüşlük zamirini anlatırken dönüşlük zamirleri anlatıma ne katar? Güçlendirmek için bir pekiştirme anlamı katar. Yani mesela eylemi yaptım demiyorsun da ben kendim yaptım diyorsun. Biz aslında şıklarda böyle bir cevap arayacağız gençler. Bak Adana'ya baktığımda Sacit Bey kimsenin sözünü dinlemeden toplantıyı bitirmişti derken burada var mı? Yok. Bursa'ya baktığımızda Kıyıya taşınan tomrukları toplamak için herkes birbirine yardım ediyordu. Bak herkes ne var burada? Zamir, ama soru benden onu istemiyor ki. Ceyhan'a baktığımızda Ali arkadaşlarının birkaçını, yine bakın birkaçını derken burada ne var? Yine bir Ceyhan'daki Bursa'daki bir belgisiz zamir var. Denizli'ye baktığımızda kimi o derste resim çiziyor, kimi çizdiği resmi boyamakla uğraşıyordu. Bak yine kimi derken ne var burada? Bir belgisiz zamir var. Edirne'ye baktığımızda bu resmi ben kendim yaptım diyor. Bak aslında burada ne var? Kişi zamiri. Bu ne? Dönüşlük zamiri. Soru benden ne diyor? Kimi zamirler özneyle birlikte kullanılarak öznenin anlamını pekiştirir. Yani ne diyor? Ben kendim yaptım. Bu anlamı arayacağız arkadaşlar bu tarz bir soruda. O zaman cevabımız nedir? Edirne'dir. Evet, dördüncü soruyla devam edelim. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur diyor. Bakın bu tarz bir soru daha önce çözmemiştik. Aslında bu sorunun olması güzel oldu. Hem farklı tarzda sorular sizin için daha iyi olacaktır. Şimdi şıklara baktığımda iyelik zamiri, işaret zamiri, dönüşlük zamiri, belgisiz zamiri ve şahıs zamiri olup olmadığına hep birlikte bakalım. Bak işim derken bir iyelik zamiri var mı burada? Var. Budur derken bir işaret zamiri var mıdır? Vardır. Bakın dönüşlük zamiri var mı? Dönüşlük zamiri neydi? Kendi sözcüğüydü. Bak kendi var mı kendi burada? Bakalım. Kendi sözcüğü yok. O zaman cevabımız hangisi? Ceyhan olur. Hocam belgisiz zamiri, şahıs zamiri yani kişi zamiri var mı? Ona bakalım. Bak belgisiz zamire baktığımızda hepiniz sözcüğünün belgisiz zamir olduğunu görürsünüz. Şahıs zamiri var mı? Bakalım bak benim derken burada ne var yine? Kişi zamiri var. Doğru cevabımız ne? Ceyhan olacak. Evet. Beşinci soruyla devam edelim. Aşağıdakilerin hangisinde ilgi zamiri alan sözcük tamlayan görevinde kullanılmıştır diyor. Bak soru ne istiyor benden? Ben şimdi isim tamlamasını alacağım. Tamam mı? Benim önce bir tamlayanım var burada. Bak tamlayanım var mı burada? Var. Bir de benim ne var? Tamlananım var. Diyor ki bak isim tamlamasında ilgi zamiri olan sözcük tamlayan görevinde kullanılmış. Yani benim ilgi zamirim ne? Ki. Yani tamlayanım orada bir ki ekinin olmasını istiyor benden. Soru benden bunu istiyor aslında. Ben şıklarda bunu arayacağım. Bak Adana'ya baktığımda şu çocukların oyunu derken çocukların oyunu bir tamlamadır ama burada ilgi zamiri yoktur. Adana'ya eler miyim? Ederim. Bak Bursa'ya baktığımda adamlar bizimkinin sözlerini duyunca çok sinirlendi diyorum. Bizimkinin sözleri derken bizimkinin ne olur? Tamlayan. Sözleri nedir? Tamlanan. Benden ne diyor? Tamlayan ilgi zamiri olacak. Bak var mı? Ki'yi görüyorsunuz değil mi? Bakın şurada. O zaman nedir? Doğru cevabımız Bursa olacak. Evet. 6. soruyla devam edelim.
İşaret zamirleri bir adın yerini tuttuğu gibi bir cümlenin de yerini tutabilir diyor. Aşağıdaki cümlelerin hangisi de buna örnek olabilecek bir kullanım söz konusudur? Bakın Adana'ya baktığımızda onu şuraya bırakıp işinize devam etmenizi öneriyorum derken bak burada var ama nedir arkadaşlar? Bak ne diyor? İşaret zamiri burada bir ismin yerine bir cümle tutacak. Bak Bursa'ya baktığımda bugün buraya çok değerli misafirlerin geleceğini derken burada da tutmamış. Bak Adana'yla ve Bursa'yı eledik mi? Eledik. Ceyhan'a baktığımızda konunun burasında size daha önce anlattığım bir hususu anlatayım diyor. Burada da var mı arkadaşlar? Yok. Bakın 3 şıkkı da eledim. Denizli'ye baktığımda çok değerliydi dedi ve bunu herkese birkaç kere söyledi. Bak bunu herkese derken aslında çok değerli olduğunu herkese söylüyor. Bak çok değerli nedir? Bir cümle değil mi? Burada aslında işaret zamiri bir cümlenin yerine tutuyor. O zaman benim doğru cevabım nedir? Denizli'dir. Evet. 7. soruyla devam edelim. Bak 7. soru ne diyor? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru anlamı zamirle sağlanmıştır? Aslında bu soru da güzel olmuş. Çünkü bu tarz bir soru da çözmemiştik. Soru anlamı zamirle sağlanmıştır derken ben ne dedim size? Bakın. Özellikle soru sıfatı ve soru zarflarında ne yapıyorsunuz? Soru anlamına bakıyorsunuz. Cevap, verdiğiniz cevap sıfatsa soru sıfatıdır. Verdiğiniz cevap isim veya zamiri karşılıyorsa soru zamiridir. Buradaki verdiğiniz cevaplar çok önemli. Bakın Adana'ya baktığımızda ne gün derken bak verdiğin cevap nedir? İsme soruyorsun. Bu bir soru sıfatıdır. Adana'yı eler miyim? Elerim. Bakın Bursa'ya baktığımda yalnızlık mıdır insan ruhunu olgunlaştıran derken burada aslında mıdır nedir? Bir soru edatıdır arkadaşlar. Burada da edat da sağlanmış soru anlamı. O zaman Adana ve Bursa elendi. Ceyhan'a baktığımda bu kuşlar ne dönüp duruyor havada böyle derken bak dönmek ne dönmek diyorsun. Bak fiile sormuşsun, o zaman burada bir zarfı karşılamış. Denizli'ye baktığımda bir insana sevgiden daha değerli ne verebilirsiniz diyor. Bak cevap ver, şunu verebilirim. Bak verdiğin cevap nedir? Bir zamiri karşıladığı için benim doğru cevabım nedir? Denizli'dir. Edirne'ye bakalım. Bak bizi buraya kimin çağırdığını nasıl öğrenebiliriz? Şimdi bak burada belki bazı arkadaşlar şunu diyebilir. Hocam kimin çağırdığı derken bir belgisiz zamir var. Aslında zamir de var. Tamam zamir var ama burada soru anlamı bununla sağlanmıyor ki. Bak ne diyor? Nasıl öğrenebiliriz diyor. Aslında buradan sağlanıyor. İşte buradaki de nedir? Soru zarfıdır. Ama bu tuzağa düşmeyin. Doğru cevabımız nedir? Denizli olacak. Evet, 8. soruyla devam edelim.
Aşağıdaki cümlelerde bulunan altı çizili sözcüklerden hangisi zamir değildir diyor. Bakın Adana'ya baktığımda hiç kimse derken belgisiz zamir. Bursa'ya baktığımda gömleğin ilk düğmesi yanlış iliklenince öbürleri derken bak ismin yerini tutmuş öbürleri diyorum. Bu da nedir arkadaşlar? Bir zamirdir. Etkinlik bir şeye girişmek ve onu yapmaktır derken bakın onu yapmaktır derken yine nedir? İşaret zamiridir. Nereye gideceğini bilmeyen gemiye hiçbir rüzgar yardım edemez derken bak yine altı çizili sözcüğümüz nereye nedir burada? Zamir görevinde kullanılmıştır. Bir ismin yerini tutuyor. Bakın akıllı insan bütün yumurtaların derken bak yumurta isim. Hangi yumurta? Bütün yumurta. Bak burada ne var? Bir belgisiz sıfat var. Adana, Bursa, Ceyhan, Denizli zamirken Edirne nedir? Sıfattır. O zaman doğru cevabımız ne olacak? Edirne olacak. Evet. 9 soruyla devam edelim. Aşağıdaki cümlenin hangisinde virgül kaldırılırsa sözcüğün türü değişmez? Bakın bu da oldukça güzel bir soru. Virgülü kaldırdığında sözcüğün anlamı değişmez diyor. Bak Adana, Bursa, Ceyhan, Denizli ve Edirne'de hep ne var? Aslında işaret belirten sözcükler var ve bundan sonra ne gelmiş? Virgül gelmiş. Bak buradaki anlama dikkat edeceğiz. O herkese hemencecik güvenip dost oluveren biridir. Kaldır virgülü. Bak anlamda bir değişiklik var mı? Yok. Her ikisinde de aynı anlamı kastediyor. Bak o herkese hemencecik güvenip dost oluveren biridir. Her ikisinde de kişi anlamını kastetmiş. O zaman cevabımız nedir? Adana'dır. Bak Bursa, Ceyhan, Denizli ve Edirne'de virgülü kaldırdığımda bu mu mesela Bursa'ya baktığımızda bu işi derken bu işi mi kastediyorum yoksa bu işi hepimizden mi? Bak bir anlamda karışıklık oluyor. Onun için Bursa, Ceyhan, Denizli ve Edirne'deki virgülleri kaldırdığımızda anlamda ne olur arkadaşlar? Hem tür değişir hem anlam değişir. Buna dikkat edelim. Evet, onun soruyla devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin yüklemi adıldır yani zamirdir diyor. Bak Adana'ya baktığımda öykülerin temel konusuydu balıkçıların geçim mücadelesi. Bak öykülerin temel konusu derken bir tamlama olmuş. Zamir değil bakın burada. Bursa'ya baktığımızda gençlerimizin bir kısmını klasiklerimize verdiği değer bu kadar mıdır derken burada ne olmuş? Bu kadar mıdır derken edattır aslında arkadaşlarım. Ceyhan'a baktığımızda onun eserlerinde yer alan karakterlerin kişilikleri oldukça derindir derken bak derinmektedir bu isimdir. Denizli'ye baktığımızda Namık Kemal edebiyatımızın kendi özgü şahsiyetlerinden biridir derken bak biridir derken ne var burada? Bir zamir kullanılmış. O zaman doğru cevabımız ne olacak? Denizli olacak arkadaşlar. Şöyle yapalım. Evet. 11. soruyla devam edelim.
Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde zamir kullanılmıştır diyor. Şimdi Adana'ya baktığımda gün doğmadan kalkılır, seher vaktinin serinliğinde yüzler ayazda kalmış su ile yıkanır diyor. Bak Adana'ya baktığımda herhangi bir zamir var mı? Yok. Bursa'ya baktığımda günün bereketi çekilmeye çalışılır, var mı? Yok. Ceyhan'a baktığımda köyde herkes olabildiğince işinin peşine düşer derken bak herkes nedir? Bir ismin yerini tutmuş ve bir belirsizlik var. Kimin olduğu içinde Ali, Mehmet, Ayşe, Fatma var mı? Yok. Ne var burada? Bir belgisiz zamir var. Doğru cevabımız ne olacak? Ceyhan olacak. Evet, 12. soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ilgi zamiri vardır diyor. Evet, şuradan kalemimizi alalım. İlgi zamiri vardır diyor. Bakın Adana'ya baktığımızda tarih dersindeki performansını diğer derslere de yansıtman gerekiyor derken burada var mı? Yok değil mi? Evet, Bursa'ya baktığımızda edebiyatımızdaki önemli öykücülerden biri de Bahattin Özkişi'dir. Bakın Adana'da da Bursa'da da ki var ama bunlar nedir? İlgi zamiri ki değildir. Evet, Ceyhan'a baktığımızda ayaktakiler, bak ayaktaki insanlar, aslında burada ne var? Yine sıfat yapan ki var. Ceyhan'da eleriz. Denizli'ye baktığımızda dün gelen ekip çok çalışkandı. Bugünküler işi safsaklıyor. Bak buradaki Q de yine nedir? Bugünkü ekip. Arkadaşlar o şekilde düşündüğümüzde yine buradaki de sıfat yapan ki'dir. Edirne'ye baktığımızda İstanbul'un trafiğini buranınkinden daha düzenli bulunuyorum. Bak ki'yi kaldır, İstanbul'un trafiğini buranın trafiğinden daha düzenli buluyorum. Oluyor mu? Oluyor. O zaman cevabımız nedir? Edirne'dir. Evet gençler, zamirlerle ilgili artık sorularımızı da çözdük. Hatta iki video çektik soru çözümüyle ilgili. Bununla ilgili hiçbir sorunumuz kalmadı. İnşallah bu videoları izledikten sonra eminim ki siz de konu kavrama testleriniz olsun, soru bankalarınız olsun, zamirlerle ilgili konuları daha iyi anlayacaksınız. Ama tekrar üstünden geçmek istiyorum. Konu videolarını izledikten sonra ders videolarını, bu soru çözüm videolarını da izleyin. Ondan sonra kitabınızdaki soruları çözmeye başlayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.